Sevgili Musa Özsoy, bu arada bizim şey de yazmış. Bizim evet. Evet sevgili Musa Özsoy, önce şu Patiswiss olayını sen bize bir anlat. Şimdi bu Patiswiss şirketi neydi? Hatta Ülker grubu seni de o şirketle işbirliği yapmakla suçluyor. Sonra Murat Ülker'le olan aranızdaki bu savaşı da ve gıda şirketleri arasındaki bu savaşı bize anlatırsın. Önce Patiswiss olayını bir izleyicilerimize anlatalım. Dinliyoruz seni.
Evet, Patiswiss konusunda önceki gün LinkedIn'de bir yazışma sonrasında herhalde Türkiye tarihinde ilk kez tanık olduğumuz tabiri caizse bir tüketici darbesi gördük. Çok yerinde ve gerçekten gittikçe firmanın da tutumuyla tepkisi artan bir darbeydi bu. Savunulacak hiçbir tarafı yok. Zaten ilk andan itibaren biz de Gıda Dedektifi yayınlarında bu yaşanan süreci aktardık takipçilerimize. Bir tüketicinin bir firma tarafından tehdit edilmesi ilk defa olmuyor. Biz de neredeyse her yayınımızda yıllardır hemen firmaların avukatları mesajlar atar. İşte hakkınızda şöyle bir soruşturma açacağız, böyle mahkemeye gideceğiz, dava açacağız gibi noktalara giderler. Diyalog kurma gibi bir gayreti olmaz bu firmaların. Tüketiciyi anlama gibi bir gayreti de olmaz bu tip firmaların.
Evet.
Dolayısıyla burada bunların olumlu örnekleri de var mı? Var. Yani bir firma normalde ne yapar? Normalde bir bakarsınız tüketiciye hemen bir hediye göndermiş. Tüketicinin gönlünü almaya çalışmış.
Evet.
Ama ne zaman ki bir firma kendini belli bir noktanın üzerinde ya da farklı bir seviyede görür ki bu da psikolojik bir problemdir firmalar için. Hemen böyle yollara başvurur. Fakat bu gördüğümüz noktada Patiswiss olayındaki örnek herhalde bugüne kadar yaşadığımız en absürt örnek oldu. Bir tüketicinin çok naif bir şekilde belli ki ürünü almış. Herhangi bir maskeli bir durum da yok orada. Kim olduğu belli, fotoğrafı var, her şeyi var. Yani burada bu tüketiciyle ilgilenmek dururken inatla yaklaşık herhalde 48 saate yakın süre boyunca özür dilenmemesi zaten tüketicilerin asıl tepki gösterdiği nokta oldu. Sanmıyorum ki kimse bu ürünün küflendiğine tepki gösterdi. Herkes genel olarak buradaki tutuma ve bir türlü tüketici,
Üslubuna daha çok tepki gösterdiler.
Evet.
evet, üslubu ve bir türlü tüketiciyi özür dilemeye seviyesine gelmemesine, yani nasıl bir seviyeyse bu bir türlü o seviyeye gelememelerine bir tepki olarak ortaya çıktı. Ürünlerle ilgili bir yorum yapmıyoruz şu an farkındaysanız. Gerekirse onu da yaparız ama burada temel tutum firmaların tüketici olan tutumlarıyla ilgili.
Evet.
Fakat şunu söyleyeyim, biz yıllardır bunlara benzer reaksiyonları alıyoruz. Alan tüketicileri görüyoruz. Benim okul söyleşileri yaptığım dönemde benim hakkımda olumlu yorum yazan takipçilerime de dava açılmıştı. Suç duyuruları yapılmıştı. Hatta ötesini söyleyeyim, beni okuluna davet eden ve benim okul söyleşisine gittiğim müdürler ve öğretmenler hakkında bir firma 3 yıl hapis sistemiyle dava açmıştı. Milli Eğitim Bakanlığı o dönem soruşturma yaptı. Yaptığımız söyleşide hiçbir problem görmediği için bu soruşturmaya izin vermedi ve o konu öyle kapandı. Yani bunlar Türkiye'de oluyor ve umarım bizim de burada bir katkımız vardır. Tüketiciler bilinçleniyor, gücünün farkına varıyor. Tabii ki burada bu ölçüyü tutturmak, doğru reaksiyonları vermek, işte hakaret, küfür gibi noktalara gitmeden demokratik noktada bu hakları talep etmek en doğrusu. Ama şunu da söylemem lazım. Bir ülkede eğer bakanlıklar bu kadar pasif kalıyorsa, adalet bir noktada yerini bulmuyorsa, işte sosyal medyada toplum adaleti bir şekilde kendi kendine sağlamaya çalışıyor. Şu ana kadar her şey yolunda ama yarın öbür gün yanlış bir noktaya gitmeyeceğine de kimse garanti edemez. Fakat halkımızın sağduyusu ve toplumun sağduyusu şu ana kadar herhalde adalet sistemimizden çok daha iyi çalışıyor.
Peki sevgili Musa Özsoy, sevgili gıda dedektifi. Şimdi sizin diğer o kavgalarınıza da geleceğiz de. Şu söyleniyor mesela, ben şunu konuşurken de sen bu firmayla işbirliği yaptın mı?
Evet, biz Patiswiss firmasıyla dün itibariyle mevcut süren bir protokolümüz vardı.
Patiswiss.
Onu sonlandırma kararı aldık. Bu kararın arkasında da dediğim gibi firmanın ürünlerindeki bir problem değil. Zaten öyle olsa ürünleri yazardık. Fakat firmanın burada tüketiciye karşı olan ısrarlı tutumu, yani tüketiciye karşı bir türlü özür dilememe noktasına gelen ısrarlı tutumu oldu. Bu işbirliği kapsamında da neler vardı? Onu da mutlaka söyleyeyim. Biz firmalarla özel inceleme yayını anlaşması yapıyoruz. Daha doğrusu bir protokol sunuyoruz firmalara. Diyoruz ki bu şartları kabul ediyorsanız biz sizin ürünlerinizi her ay bir adet olmak üzere inceleriz.
Evet.
Firmalar, özellikle olumlu üretim yapan firmalar bize geliyorlar. Yani Türkiye'de işte arı ürünleri üreten firmalar, ham bal üreten firmalar, ilave şekersiz barlar üreten, yine ilave şekersiz fındık fıstık kremaları üreten.
İlave şekersiz yazmak Tarım Bakanlığı'nca yasaklandı ama galiba, doğru mu?
Böyle bir söylenti var. Bunları inceliyorum. Bana da gelen belgeler oldu. Hatta bakanlıktan da bilgi almaya çalışıyorum. Eğer böyle bir karar geçerse bu bir skandal olacak. Daha önce bir lahmacun skandalı yaşamıştı bakanlık. Şimdiki mevcut bakanımız döneminde değildi bu. Ama böyle bir skandala herhalde dünyada ve Avrupa'da daha önce görülmemiş bir şey olacak. İçeriğinde hurma, elma, üzüm gibi meyveler bulunan ürünlere ilave şekersiz ifadesi kullanılıyor.
Ona ayrıca gelelim. Ona şimdi diğer gıda şirketlerinden de Murat Ülker bunları yaptır deniyor. Neyse onlara geleceğiz. Şu an yangın yeri ortalık. Şimdi sana bir ters soru var. Kim bu Koreli diye Twitter'da bilinen Fatih kardeşimin iki sorusu var.
Buyurun.
Birinci sorusu, içeriğinde soya lesiti varken Patisuisse'e Gıda dedektifi gibi Musa Özsoy gibi bir adam nasıl sponsor olmuş diyor. İlk sorusu bu.
Hı hı.
İkinci soru da şu. Patiswiss'e iple sandalyeyi koyup intihar ettirdiler diyor. O da Murat Ülker'i kastediyor. Yani Murat Ülker grubu bu Patiswiss kendi kendine intihar etti bir kere. Patiswiss'in kimse savunacak bir tarafı yok.
Onun savunulacak bir tarafı yok.
Kendi intihar etti ama bu söylentileri, yani bu kıza işte o küflü müflüyü Murat Ülker mi organize etti diye soruyor. İlk soru sana. Sen niye gittin soya lesiti olan Patiswiss'e sponsor oldun?
Yani önce ikinci soruyu hemen söyleyeyim unutulmadan. Burada tabii böyle bir suçlama, böyle bir ithamda bulunmak çok akılcı gelmiyor. Sadece bu konunun bu kadar büyümesine sebep olanın firmanın kendi reaksiyonu olduğunu ve firmanın belki intihar kelimesi orada kullanılabilir hicivli olarak.
Tabii intihar etti. Resmen intihar etti.
Evet. Ya bu dediğim gibi Türkiye tarihinde herhalde benzer bir şey yoktur. Çünkü genelde tüketiciler hep tarihte markalarına sahip çıkmıştır. Bugün hala Ülker bunun mirasını yemektedir. Torku yine benzer şekilde uzun süreler dindar kesimin sahiplenmesiyle ciddi noktalara gelmiştir. Reklam bile yapmamıştır.
No 10 diye bir içecek vardı.
Tabii.
Ben Mustafa Albayrak'ın ofisi tanıdım.
Tabii tabii.
No 10 var mı hala?
Mesela biz yani o zamandan beri ben de almadım da.
No 10 yok herhalde. No 10 kaldırıldı mı Musa Özsoy?
Mustafa Bey, biz bu konuyu, ben Mustafa Bey özellikle söyleyeyim, biz bu konuyu birkaç ay önce, Ramazan'dan birkaç ay önce gündeme getirdik. Dedik ki Torku No 10 nerede? Ortada yok. Yani bir anda yönetim
Hakikaten
Evet, Torku No 10 onda yok.
değişikliğinden sonra ortadan kaldırıldı. Bana ne dediler? Onu da söyleyeyim. Bana gelen bilgiler yeterli talep yoktu dendi.
evet.
Ben de buna kimse inanmaz dedim. Yani bu kadar insanların rağbet gösterdiği sosyal medyada mesajların, bizim bile inceleme yaptığımız dönem, Mustafa Bey, inceleme yaptığımız ürün incelemesi, Torku No 10 ürün incelemesi 100.000 kişi tarafından okunmuştu.
Koli koli alıyorduk biz ya. Rasim 5-10 tane birden içiyordu.
Yani talep yok demek için çok affedersiniz aptal olmak
Ki Torku'da sen paralı ürün incelemesi mi yaptın?
lazım.
Yoksa orijinal?
Hayır, hayır. Normal. Normal ve paralı zaten fark etmiyor.
Musa Bey neden kaldırıldı No 10?
Orada da o bir ayrım varmış gibi aksettiriliyor, onu da söyleyeyim. Unutturmadan soya lesitini tarafına geleyim.
Soracağız onu. Soya lesitine niye soya lesitine kefil oldun?
Kaçıyor gibi olmasın. Şimdi ilk olarak biz firmalara sponsor olmuyoruz. Sponsorlu içerik ibaresi benim de hoşuma giden bir ifade değil. Çünkü ben ne reklam yapıyorum ne de bir firmaya sponsor oluyorum. Ama Ticaret Bakanlığı'nın
Ülker grubu sana bu açıdan kızıyor. Diyorlar ki bu işten para kazanıyor.
eyvallah. Şimdi para kazanmak ayıp değil. Eğer bunu şeffaf şekilde yapıyorsanız, vergisini veriyorsanız, insanları kandırmıyorsanız, arkadan sinsi planlar oynamıyorsanız, planlarla oyunlar yapmıyorsanız herhalde Türkiye Cumhuriyeti'nde şerefiyle, onuruyla para kazanan insanlar da var.
Herhalde şimdi parkının suç değil de.
Fakat baktığınızda nedense gıda sektöründe öyle bir noktaya gelmiş ki iş, herkesin bir onur şeyi var, barometresi var. Yani reklam yapıyor, bu demek ki işte ahlaksız, onursuz, şerefsiz noktasına geliyor işler. Bu ayrı bir psikolojik travma.
Şantaj, şantajcı, tehditçi diyorlar sana. Kim diyor?
Bunlar tamamen palavra. Zaten ben sıradan bir vatandaşım.
Ali Atıf Bir söylüyor. İsmet Berkan söylüyor. Yani Murat Ülker'in adamları, elemanları tabii.
Onlar hep Murat Bey'in adamları, evet.
Bu arada şunu da
Sen de bildiği gibi.
Evet.
söylemem lazım. Şimdi bazı Twitter'da yaptığımız duyuruya niye Rasim Ozan'ın programına katılıyorsun diyenler var. Yani başkaları çağırdı da katılmadık mı? Ben bugüne kadar kimlere çağrı yaptım? Yani YouTube'da bakın daha geçen hafta bu Beypazarı meselesinde de neler neler söylendi hakkımızda. Bakın ithamda bulunan bir hesap ya da bir televizyon kanalı fark etmez. Cevap hakkı vermekle yükümlüdür.